Selamlar. Selam gençler. Bugün sizlerle birlikte Sonic Speed Simulator'a yeni gelen güncellemeleri inceleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalıma like atmayı ve abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Öncelikle ilk göstermek istediğim konu şu. Metal Sonic güncellemesi geldi. Sonunda istediğimiz güncelleme geldi. Zaten gelecekti. Güncelleme çok güzeldi. Ben sizin için bitirdim ama ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. Birincisi olarak Metal Sonic Event'ine buradan giriş yapabiliyorsunuz ve burada event hakkında bilgiler var. Tabii ben bitirdiğim için şu an yok. Burada görevler yazıyor. Gördüğünüz gibi 3, 1, 1 dakikadan 1 dakika 20 saniyenin altında bitir. Ben 1 dakika 2 saniyede bitirmişim. 3 kere Metal Sonic yen. 3000 tane de böyle Mysticers Op diye bir şey topla. Hemen o zaman eventimizi şöyle göstereyim. Metal Sonic ile bir yarışma yapıyoruz ve yarışmayı kazanırsak bize büyük bir miktarda para veriyor. Metal Sonic burada gördüğünüz gibi. Hemen gelsin. Hızımız Metal Sonic aynı. Yani benim hızım düşük, ben buraya gelsem ne yapacağım gibi düşünmeyin. Ve gördüğünüz gibi orb var bunlar. Şöyle topluyoruz gördüğünüz gibi. Şöyle hemen gidelim. Koş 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 koş. Bir sürü burada da para kasabilirsiniz. Ben burada 16.000 falan kastım. Bunlardan toplayıp para toplayabilirsiniz burada. Ben bitirdiğim için şu an sadece paraya oynayacağım burada. Şuradan atlayalım. Üstten gitsek daha iyi olur. Olsun. Şuradan gidelim. Gördüğünüz gibi Metal Sonic geçti ama sıkıntı yok. Biz yine de yetişiyoruz ona. Ben korktum, geride kalanı falan yok. Yetişirsiniz. Burada sakın dönmeyin çünkü geç kalırsınız. Artı olarak şuradan yukarı atlayın. İsterseniz aşağıdan gidin. Ve şu mor şeylere değerseniz oyunun en başına dönersiniz. Bir de tam söylemedim. Şu dikenlere de değmeyin. Değerseniz yine oyunun başına dönüyorsunuz. Şöyle hemen zıplayalım. Hop, bir daha zıplama mekanı. Hop. Yukarıda da bir mekan var. Oraya daha hiç çıkmadım. Şöyle devam edelim. Gördüğünüz gibi yarışı böyle giderseniz ya da üstten de gidebilirsiniz. Son olarak işte buraya geliyorsunuz ve pıt, Metal Sonic yok oluyor ve size büyük bir miktarda para veriyor burası. İsterseniz burada AFK bırakıp para kasabilirsiniz. Çünkü bunlar siz durdukça da yenileniyor burada. Ben burada 16 milyon falan kastım. Şöyle hemen hepsini alalım. Oyunumuzun başına dönelim. Bu büyük güncellememiz Metal Sonic güncellemesiydi. Eğer dediğim gibi o mor toplardan toplayıp artı olarak diğer görevleri de yaparsanız Metal Sonic, hemen şöyle alayım karakteri. Metal Sonic'i elde edebilirsiniz. Şöyle hemen gidersin. Metal Sonic'i böyle elde edebiliyorsunuz. Şöyle küçük bir tatlı bir animasyonu var. Etrafa bakıyor böyle.
Artı olarak yavaş gitme animasyonu. Arkasından alev çıkıyor hızlandığında. Zıplaması aynı. Gördüğünüz gibi böyle bir karakter. Şu ana kadarki tek galiba canlı olmayan karakterimiz şu an bu. Ben şey beklerdim. Şöyle bir güncelleme beklerdim. Mesela biliyorsunuz ki normal Sonic oyununda Tails uçabilme özelliğine sahip. Knuckles da süzülme özelliğine sahip. Metal de uçma özelliğine sahip. O zaman bir sürelik uçma özellikleri, mesela süzülme özelliği koyabilirlerdi. Ben öyle bir şey beklerdim. Artı olarak göstereceğim. İkincisi ise şurada göstereyim. 6. bölgeye gidelim hemen. Böyle 6. bölgeye hemen girelim. 6. bölgede ise çok güzel bir özellik eklendi arkadaşlar. Açılsın şöyle hemen. Açıl bakalım. Yine 3 senede açılma çalış. Açılsın, geliyorum. Bu uzun sürece belli. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben hemen girdim. Gördüğünüz gibi Enchant sonunda eklendi. Enchant şöyle hemen girelim. Enchant'da başlı başına olarak güç, hız, XP, para, magnet, şans ve event olarak kaça ayrılıyor? 6'ya mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'ye ayrılıyor. 1 milyon parası var. Ben hepsini magnet yapacağım. Magnet çok iş yapıyor çünkü. Artı olarak ise işte burada güçleri falan yazıyor. Event'in ne işe yaradığını bilmiyorum ama diğerlerin gücü zaten belli. Bu gücümüzü arttırıyor yani dash attığımızda daha hızlı gideceğiz. Mesela bir kere bunu re-enchant edelim ve magnet 1 çıktı gördüğünüz gibi. Bir daha edeceğim. Bakalım diyecek. Para çıktı bu sefer de. Bir daha edeceğim. Magnet çıktı. Son bir kere daha yapalım. Mesela XP arttırıcı çıktı. 10 daha fazla XP kazanacağız. Yani şöyle 10 veriyorsa 20 kazanacağız arkadaşlar. Öyle. Magnetin özelliği işte şu. Siz ne kadar uzakta olursanız o kadar çekiyor. Mesela gördüğünüz gibi. Şu ortada durduğumda hepsi geliyor. Gördüğünüz gibi dibinde değilim ama yine de çekmeye devam ediyor. Yani çok büyük bir güncelleme değil ama gerçekten güzel bir güncelleme. Artık şöyle bir ses var. Şöyle. Uçma sesi koymuşlar. Bence çok hoş. Artı olarak başka gösterebileceğim şu an güncelleme yok.
Bana sorarsanız güncelleme çok güzel. Buradan gidelim. Güncelleme çok güzel olmuş. Ben zaten bekliyordum böyle bir güncellemeyi. Böyle hemen yüklensem. Güncelleme zaten gelecek dediğim gibi. Artı olarak gösterebileceğim. Evet, bir de son olarak Summer Sonic'i buradan alabilirsiniz ve Neon Sakura, Neon Sakura Ko, Neon Lime Co. Bunları alabilirsiniz. Bunlar paralı, şu para alacak. Bunu alabilirsiniz. Ben almayacağım. Çünkü zaten otomatik olarak veriliyor. Gördüğünüz gibi burada. Bunu alıp isterseniz güçlendirebilirsiniz ama zaten petlerim gördüğünüz gibi bayağı uçtu gidiyorlar. Bir de parayla XP'nin yerleri değiştirilmiş. Galiba o kadar. Bakayım bir de şöyle size petleri göstereyim. Petlerin nasıl bir şey olduğuna bakın. Bence çok hoşlar. Oyuna yeni başladıysanız yine her zamanki gibi iş yapıyor. Şöyle hatta yeşilin üstüne gideyim. Burada çok görünmüyor. Böyle sarı ve pembeye yakın petlerimiz var. Güçlerini söylemem gerekirse Sakura olan 60'a 8 verirken Nine Lime de aynısını veriyor. Ben kullanmayayım. Dediğim gibi benim petlerim iyi şu anlık. Kullanmaya ihtiyaç duymayacağım. Ya bilmiyorum. Aslında bu petler bununla bunu yerine değiştirsem galiba iyi olabilir. Galiba büyük ihtimal ben bunu takacağım şu anlık. Bu level artı da arkadaşlar 99'dayken bu 5000, bu 40'tayken 40.000 falan. Neyse şimdi bunu takacağım. Başka gösterebileceğim şu anlık bir şey yok. Pet Collection'a hala bir şey gelmedi. Bir de buradaki logo değiştirilmiş. Yani diyeceklerim bunlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni gelen güncellemeleri inceledik. Birinci güncellememiz Metal Sonic güncellemesi, ikincisi de Enchant güncellemesi aklıma gelmedi. Daha fazla Sonic Speed videoları istiyorsanız kanala like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.